Karşılamaya bakın.
Düğüne mi geldik ne kızlar? Şimdi
Kızlar yanlış geldik
bence. Burası olamaz.
Basıyorum o zaman.
Basalım.
Ay, kapı çaldı.
Hemen bakayım.
Hadi sen.
Ben de dondum kaldım böyle.
<laughs> Yerim seni ben.
Geldim geldim. Kızlar geldi. Hoş geldiniz kızlar.
Hoş, hoş bulduk.
Bulduk.
Yasemin'cim nişan mı tazeliyorsun bugün?
Sizin için apartmanı süsledim. Güzel bir karşılama yapmak istedim.
Dökecek misin? Ben
<laughs> Aynen, ben de bekliyorum.
Panikten.
Canlı müzik falan da var mı bari?
Canlı müziğim yok, o sendeydi.
Üzüldüm.
Kopyalamış olmayayım dedim.
Çok heyecanlı gördüm seni.
Evet, biraz öyleyim. Teşekkür ederim.
Ben kapıyı çok beğendim. Teşekkür ederim.
Çantanı alayım mı? Kalsın. Tamam peki.
Bak orada ne var?
Evet, oranın içerisinde bir ampul yok.
Ben söktüm, takması sizde artık. Ben bu tabloyu burada çok gereksiz buldum.
Senin evinde de çok gereksiz tablo vardı, gördük.
Ay çok korktum şu an, biliyor musun?
Korkmalısın.
Yasemin'i kendime rakip görüyordum ama mutfağı görünce şöyle bir rahatladım.
Eyvah.
Burada ev sahibinin zevkini ama senin zevksizliğini gördük aşkım.
Düğünüm ertelendi diye hıçkıra hıçkıra ağladım. Sonra da dedim ki niye, ne için ağlamışım ben? Sonradan bunu görünce gerçekten ne için ağlamışım dedim.
Ay Yavrum.
Çeyizle, hani çeyizinin çıktığını gördüm ama gelinlikle bu evden çıktığını göremeyeceğim demiş.
Allah Allah. Allah Allah.
Hissederlermiş herhalde, öyle derler.
Az sonra.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk aslanım.
Karşılama çok güzel değil miydi?
Evet, ben de çok beğendim.
Beğendiniz mi?
Beğendik.
Evet.
Düğüne gider, nişana gider gibi.
Çok özel hissettik kendimizi.
Bak beğenmişler arkadaşlarım da.
Sevindim.
Sevindin mi?
İnşallah bunları yorumlarda da, puanlarda da göreceğiz.
İnşallah. Dış ses hemen pıt diye sen kapıyı açtığında çat getirdiler böyle, koymuşlar efendim.
Ah. Merakla bekliyorum.
Hediyemizi bir açalım.
Açalım, ben de merak ediyorum.
Bakalım beğenecek misin?
Deminden beri bakıp bakıp duruyorum. Acaba ne var?
Acaba bugün Aslı ablanız size ne getirdi?
Ne getirdi? Açıyorum.
Bak bakalım.
Heyecan yaratayım birazcık. Yavaş yavaş açayım.
Tata.
Aslı Hanım çok güzel.
Değil mi?
Çok, çok şık, çok zarif.
Çok şık.
Bu da hani, evet, evet, silikon.
Tutma şeyleri de var. Ellerimiz yanmasın Allah.
<laughs> Beğendi mi sahiden?
Heyecandan. Evet, çok beğendim Aslı Hanım.
Ben çok seviyorum bunları.
Yemek takımlarıma da çok uyuyor.
Her şeyle olur.
Göreceksiniz. Bunları ben e, şimdi olmasa bile sizden sonraki misafirlerimde kullanacağım mutlaka.
Ay canım, iyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Bizi hatırla bir tanem.
İzniniz olursa ben hem hediyemi bırakayım içeriye hem de ikramlıklarımı hazırlayayım.
Olur. Olur, şahane olur.
Tamamdır. Hemen geliyorum kızlar.
Hadi bakalım gel.
Sessiz.